Herkese merhaba. Bugün bütün evlerimizde olan termostatik vananın kullanımı ile ilgili bilgi vereceğim. Çünkü çok fonksiyonu kullanılmıyor bu termostatik vanamızın. Ne anlama geldiği de pek bilinmiyor. Bunun hakkında bir video çekmek istedik. Örneğin termostatik vanamız şu an 1'de derecelerini değiştirebiliyoruz. Yani bu her derecenin bir anlamı, bir ifadesi var. Nedir bunun anlamı? Atıyorum bunu 1'de bıraktık. Şu an peteğimizin sıcaklığı kaç derece olursa olsun 1'de olduğu zaman bu termostatik vana ortam sıcaklığını ölçüp 1'in anlamı 14'tür. Evin içi 14 derecenin altına düşerse petek ancak o zaman ısınmaya başlar. 2'de 16, 3'te 20, 4'te 24, 5'te 28 şeklindedir. Ortalama kullanımı 3 ile 4 arasında idealdir. Ortalama 22 derece oda sıcaklığını anlamına gelir. Bu şekilde kullanırsak bir tasarruf sağlar termostatik vanalar. Bunları markasına göre tam internetten detaylıca araştırıp hangi rakamın kaç dereceye tekabül ettiğini markasına göre de internetten araştırıp bulabilirsiniz. Benim bu bahsettiğim Danfoss marka ürünler için geçerlidir. Atıyorum peteğinizle ilgili ısınma ile ilgili sorun yaşıyorsunuz diyelim. Peteğimize sıcak su üstteki vananın olduğu yerden girer. Soğuyan su peteğimizin sol alt köşesinde veya sol üstünde bulunan veya sağ alt köşesinde bulunan vanadan geri dönüş olarak kombiye gider. Sıcaklık buradan giriyor. Vanamızda sıcaklık var. Peteğin bu kısmı sıcak. Elimle böyle sürükleyerek götürüyorum. Peteğimizde hava olduğunu nasıl anlarız? Veya atıyorum peteğin şu son kısmına dokundum. Eğer burası buz gibi ise peteğimizde hava olduğu anlamına gelir. Havasını almak için de <clears throat> burada bir müşürümüz var. Bunun da videosunu çekip detaylı bir şekilde anlatacağız size. Buradan havasını alabilirsiniz. Peteğin her zaman üst kısımları alt kısımlarından daha sıcak olur. Çünkü sıcak su sağ üst köşeden girdiği için üstler her zaman daha sıcak. Altlar ortalama 15-20 derece daha soğuk olur. Bununla ilgili bilginiz olsun. Çünkü çok fazla arıza kaydı oluşturuluyor bununla ilgili. Peteğimin üstleri çok sıcak. Altları ılık şeklinde. Peteğin çalışma sistemi budur. Üstle alt arasında minimum 15-20 derece fark olacaktır. Bu şekilde bilginiz olabilir.